Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kere bile dışarı çıkmama videosu çektik. Bir kere. Tamam, şimdi resmi olarak başladı meydan okuma. Ne yapsak şimdi arkadaşlar? Şimdi video içinde video yapabiliriz. PlayStation videosu çekeceğim ama biraz zor olacak. Hakikaten. Bekle, şunu alalım. Gerek olur falan. Şimdi şunu bir suya yerleştirelim. Ayarlayacağım ben her şeyi şimdi. Öncelikle bir eşyalarımı yapayım. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Kanala abone olup Baba! Baba şunu taşır mısın? Baba!
Nereye taşıyacağım?
Suya.
Salona mı?
Haha, PlayStation oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup yorum yazıp ve
Ne oluyoruz?
bir videomu beğenmeyi unutmayın. Baba birkaç tane getir üst üste. Hepsini getir. Bu arada şöyle bir kaliteli eşyamız var. Ben videolarımı telefonu bununla tutuyorum. Bu arada benim videolarımı bayağı zor bir şekilde çekiyorum. Bu arada arkadaşlar yalnız kanalda değilsiniz. Sadece birkaç gün önce saçımı kestirdim. Şimdi size sıkıntı yapmam değil mi böyle koysam? Görüyorum. Affedersiniz arkadaşlar. Affedersiniz, kamera düştü az önce. Düşmesin diye önlem amaçlı. Şunu koyalım. Tamamdır. Bunları üst üste yerleştirelim. YouTube kanalı kurmak bu arada benim bu kadar kolay değil lan. Neyse ya, yapacak bir şey. Çok zorla. Video çekmek dünyanın en zor şeyi. Şunu üst üste. Affedersiniz. Tamam. Buna oturmayacağım. Sizi görün diye şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi siz azıcık bekleyin. Ne olur azıcık bekleyin. Bak o kadar gayret ediyoruz. Kalitesiz demeyin lan. Neyse, yapacak bir şey yok. Çok zor. YouTube'da olmak çok zor. Tamam, böyle iyi. Azıcık bekleyin. Ne oluyor, az bekle. Az bekle. Hemen beni göreceksiniz. Özlemeyin beni. Hop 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 hop. Tamam. Onun üstüne şunu yerleştirelim. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız?
Bunu böyle çevirelim. Televizyon görebiliyor mu? Yok. Baba!
Baban yok burada.
Ya. Arkadaşlar şurada küçük bir televizyon var. Bakayım görünüyor mu diye. Görüyor ya. Görüyor, tamam. Arkadaşlar biraz televizyonumuz küçük Zonguldak'tan. Bu yüzden böyle göreceksiniz bu sefer. Şimdi PlayStation'ı açayım. Açılırken böyle sesler çıkıyor. Bu arada bu sefer tahmin edin hangi oyunu oynayacağım. Doğru bildiniz. Minecraft. Bu sefer kanalıma Minecraft videosu çekeceğim. Hiç Minecraft videosu çekmedim ben çünkü. Bir kere çekeyim dedim. Nasıl fikir? Affedersiniz, şunu açmayı unuttum. Tamamdır. Tamam. Çok kötü. Affedersiniz arkadaşlar. Çok kötü bir yeri almış. Az daha geriden olmalı. Arkadaşlar bir ara için bir daha bir saat veriyorum ya. Adama yazık yazık. Bekleyin şimdi ben burada oturacağım bugün. Çünkü sizin için video. Bak kısıyorsun. Görünüyor değil mi ya? Görünüyor. Tamam görünüyor, görünüyor. Gibi mi? Tamam görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz. Minecraft'a gelelim arkadaşlar. Tamamdır. Artık maceramız başlıyor. Hardcore oynamak istemiyorum bir türlü. Bak, krize, tamam mı? Güzel bir video çekmek istiyorum çünkü çoğu zaman hayal kırıklıklarına uğradım videolarımda. Bu sefer Allah. Tamamdır şimdi. Bu arada güzelce gelişebileceğimi düşünüyorum. Köy bulamasanız bile nasıl yaşayacağınızı size öğreteceğim arkadaşlar. Söyle.
Bu arada iki kişi oynanabiliyor. Yani PlayStation iyi anlayanlarınız varsa oynayabilir. Şimdi açılsın oyunumuz. Kanala abone olun ve videomu beğenmeyi unutmayın. Like'ınızı da atın. Sonra da açılıyor. Biraz açılması böyle sürmeyeceğini tahmin etseniz bile biraz uzun sürebiliyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi tamam. Böyle yüksekten düşünce oluyor. Herkesin başına gelebilir. Bir şey olmaz. Neyse, bu tamam. Neyse. Şimdi ağacı kıyalım. Alt ağacı da. Yatak yapmak için çok uğraşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun yani. Şaka yapıyorum ya. Ne uğraşması? İki dokunuşla yatak yapabilirsin. Alt F3 yönlek. Onu da yapacağım ben. Kuzu nerede? Kuzu lazım bana. Ha, bir tane buldum. Şimdi bir tane buldum. Arkadaşlar kanalda olduğumu unuttum. Neyse. Tamam, 3 tane kaldı. 2 yapabilmişim. Son bir kere tıklıyorsun. Tamam. Böyle bu dokunuşla iyi yaparsınız siz bu Minecraft'ını abi. Sonra açın bunu. Kazma. İlk olarak kazma. Kürek. Bir daha bu. Ondan sonra kayık. Gerekli. Arkadaşlar yapamadım ne yazık ki kılıç bir şey. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacağız ama. Üzülmeyin. Şimdi biraz hayvan keseceğim. Kuzu lazım bana. Dediğim gibi. Kuzu. 5 var zaten, onunla uğraşmam gerekiyor.
Tamam. Aldım bir kuzu. Tamam, bir kuzu daha yaşa. Yuh ama ya, bu kadar da şanslı olmaz. İlk baştan yatağımı buldum. Tamam arkadaşlar. Şurada bir tane daha kuzu vardı. Kuzu. Tamam arkadaşlar. Buna da dalalım. Dal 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 dal. Tamamdır arkadaşlar. Yatak yapabilir miyiz? Neden yaptırmıyor? Bir kuzu daha almam gerek. Niyeyse. 3 yün yaptım ben aslında ama hem de seviye yükselteyim ya. Zaten bu işte gidiyor. Tamam. Vur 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 vur. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Tamam. Kanal. Tamam arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bir test etmek için bakacağım. Hata yaparız abi onu. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Çok emek verdim videoya, ne oldu? Heh. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Nasıl olacaksa olacak artık video. Sonunda yatak yapabiliyoruz. Yatak. Crafting table. Nasıl görünüyorsun? Ha güzelmiş abi, affedersin be. Güzel güzel. Bir görüntü var. Ha çubuğum bitmişti. Yok. Öyle bir sıkıntımız yok. Her neyse, devam edelim oyunumuza biz. Şimdi acıkmadık da. Denize açılabiliriz. Ben de bunu yapacağım çünkü kayığımız var gördüğünüz üzere. Hop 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 aley. Deniz mi orası? Akıntılı gidiyor mu bir yere? Evet. Gidiyor. Gidelim, gidelim, gidelim yollaya. Gide gide gidelim yola yolaya. Gidelim yolaya, biz gideyiz yolaya. Gide gide gideriz biz yolaya, yolla, yolla, yollaya. Bataklık bu yani olabilir bu yalarda. Bir ineceğim tekneden. Suya da yerleşti. Neyse. Neyse.
Bu arada bataklık suyuna girerseniz daha garip olduğunu anlarsınız. Gördünüz mü içini? Bakın. İçi daha renksiz, kötü bir renk suyu var. Aa, alçakmış. Çok da öyle dibe gitmiyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi hop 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 değil değil değil. Ağaca çıktık arkadaşlar. Ama ağaçta kaldı. Kovalayayım. Kıralım bakalım nasıl oluyor. Nasıl olursa kıracağım ben. Bunu merak ettim. Ne çıkıyor? Ha, tamam. Nerede la? Teknemiz yok. Tekne kaybı ha. Ey, hop, nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Döndürüm döndürüm. Arkadaşlar dışarı çıkamayacağımız için başka şeyler düşünmemiz gerek. Bu arada abimler gelecek akşam. O yüzden birazcık videomu kısa yapmam lazım. Neyse. Video hala devam ediyor mu? Ediyor. Tamam. Bu arada Minecraft'ta sadece ben oynuyorum ya. Siz hiç düşünmemiştim. Siz bence... Aa, çubuk çıkıyor bunlardan. Cidden mi çubuk çıkıyorlar? Açıkmadım. Alım. Birden fazla kıyılıyor. Happy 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 me, happy me, happy me, happy me, happy me, happy me. Happy me, happy me, happy chi, chom, chom, chiki. Evet arkadaşlar. Ben bunu kırsam mı? Kırmak inatçılık yapıyor ağaç. Mantar mantar gel mantar. <laughs> Teknem nerede? Teknem teknem teknemi kaybettim. Teknemi kaybetmedim. Gel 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 gel. Domuz suyu atmamız lazım. Domuza ki bir vurduğunda aslında oluyor ya. Neyse. Happy blue, happy blue, happy blue. Kalk benden domuzcuğum. Kalkın benden domuzlar. Hoppala gel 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 gel. Neyse videom da artık PlayStation oynamayacağım. Evet, söyle söyle söyle.
Evet arkadaşlar. Çok sıkıldım. 15 dakikada videonun başındayım. Evet, ne yapsam? Odaya gidip biraz uzanacağım. Ay. O kata inemem. Çünkü orası dışarıda. Seçme sen niye koydum kendime acaba? <laughs> Neyse. Arkadaşlar geri kalan vaktimizi nasıl geçirsek acaba bilmiyorum. Aha, sizin görmediğiniz ama benim bayağı dışarı çıkma yasağını kaldırabilirim aslında. Evet. Video çekiyor. Evet, şunu da alalım. Dışarı çıksam nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Dışarı çıkıp video çekeyim. Aha. Arkadaşlar çok emek verdim. Dışarı çıkma yasağında kaldıydım. Böyle bir şey denemenizi tavsiye falan etmem ben. Bekle. Şunu da giyeyim. Yüksek bir yere koyacağım. Ve çok iyi bir şey yapacağım. Affedersiniz, kamera görüntüsü çok kötü görünebilir. Söyle. Bekle arkadaşlar. Depoya bak. Baba!
Efendim?
Neredesin?
Basketbol oynadığın yerde.
Basketbol oynadı. Ben videoya devam ediyorum. Baba.
Tamam oğlum. Benim telefonumda o kadar yer kalmadı. Kapat videoyu.
Ya hayır. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomda son bir şey çekip kapatacağım. Evet arkadaşlar, ne oldu aniden. Arkadaşlar aniden telefon çok kötü şeyler oldu. Telefonda. Neyse bir şey yok telefonda Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacağım. Şimdi bunu böyle takıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Çok çılgın bir şey yapacağım.
Yapamadım arkadaşlar, dolandı. Arkadaşlar yapabilirdim normalde ben. Ama gittiğimizde yapamamaya başladım. Yaptım ama kırdım. Sanırım gerisini. Son birkaç atış yapıp videomu bitirmeyi düşünüyorum. Videomun kısa olduğunu düşünmeyin. Bakınca oyunumun 18 dakikayı geçtiğini göreceksiniz. Arkadaşlar çok kötü oldu. Arabaya çarptı. Beni görmüyorsunuz. Ve fantastik oldu. Geldim yineden. Evet. <laughs> Tamamdır. Son bir atış daha, iki atış daha yapacağım ve videomu bitireceğim. Çünkü telefonda çok yer kaplatıyor. Bunları ben YouTube'a yükleyeceğim. Yüklemiyorsun demeyin bana. O videoları nasıl yüklediysem. Arkadaşlar dolandı son atışımız. Hepinize görüşmek üzere. Kanalıma abone olun dediğim gibi. Bay bay.